Dedi. Ondan sonra gel dedi işte iş yerine.
Evet.
Ercan abi geçsene Selim abimin yanına ya.
Neyine geç Selim'in boyunu göreyim.
Abim gitti.
Benden uzun o.
Dedi dedi.
Abi geldi ama kavuştu.
Uzundur. Köyün
Baksana.
Abim kavuşamadı.
O benden uzun.
köyün en uzun adamlarından birisi o.
Ben giderdim, ben uçaktan gidecek.
Hakan'la bir gelir.
Cenazeye kavuşacaktım.
Ara, arabana mı gitti? Arabana kavuşlarız.
Ben cenazeye kavuşadım. Ben öyle kararlaştım.
Ya tamam onlar geldi bir cenazeni.
Ben ondan uzun da.
He he sen ondan uzunsun.
Kaldırmıştılar yani.
Molozu götürdük de şeye.
Ee,
Buhari'ye onlar oraya geldi.
Onlar kime yakın koydu?
He?
Kime yakın koydu?
Ve ne burada var yüz bin tane adam kimin yanı?
Tamam da bizim burada da
bizim köylülerin karşı köşe başına doğru.
Ha. Sultan da orada bir yere koyuldu mu? Nereye koyuldu? Nereye koyuldu? Ya Sultan'a kim var mı yukarı ki arkadaş?
Sultan da var ikisi.
Öyle fırtına var idi ki. Agada da var ya. Agada kıyametti.
Vallahi.
Vallahi.
Bizim ikisinin kıyameti aynı anda koptu.
Kıyamet bugün olmadı. Ne var burada?
<laughs> Allah rahmet eylesin. İkisi de gitti.
Mehmet Ali Emimin kıyameti koptu. Adamın hanımı öldü müydü?
Mehmet Ali
Adamın kıyameti kopar. Şimdi Sultan...
doğrudur doğru.
Mehmet Ali'nin gitti.
He.
Mehmet Ali'nin de epey bir
O iş öyledir yani.
Orada kameraya çekeyim.
Sen,
Eğer biliyse, eğer ben bir şey biliysem öyledir.
<laughs> Hoca sen de kendi pay çıkma
öyle tabii.
Şimdi şimdi Nurettin abimin kıyameti koptu Gümüşhane'de.
burada. He he he.
Aldın geldin adamın hanımını, adamın kıyameti koptu Gümüşhane'de.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Karı geldi kıyameti koptu.
<laughs>
Tabii. Hani hür yaşaydı.
Bak Hamza abim meydan okuyor. Diyor ki ha bu kış kıyamet gününde eksi yirmi derece gece soğuk var. Herif olan bir adam varsa hanımını alsın gelsin.
Doğru değil.
Ben dey aldım geldim. Var mı başka dey herif?
Var mı cesaret?
Var mı o yeter?
Bana bak.
Abi,
Ha.
Bak ben siteye attım, Gümüşhane'nin köy sitesine yazdım ki Dullar Pansiyonu köyde açılmıştır.
Allah sağlığı diyor. Gelmedi mi? Neyse gel.
Müracaat etmek isteyen şu anda bize bilgi versin.
Yok şu anda dul yok köyde.
Dullar Pansiyonu gelmek isteyen yani.
Olur mu şimdi?
Ha tamam.
Doğru.
Hacı, Bilecik'e nereden gidiyor?
Buraya ha hanımını almadan kimse gelmesin.
Gümüşhane'den Ankara, Ankara üzerinden veya da Turay'la.
Hanımsız adam koymayırık.
Yok.
Nait Emin başta.
Araba kim? Ne Turay'la? Bilecik nerede desen Turay'dan geçmez.
E sen nereye gidiyorsun diyorsun?
Ya deli misin sen ya?
Hangi Bilecik'i değilsin?
Ne Turay?
Bilecik şeyde Eskişehir.
Eskişehir'in Eskişehir'in.
Eskişehir'in yanı, yanında şeyde İstanbul arabası.
Karda görsün millet Hamza abi.
He?
Ne Ankara İstanbul ya?
Karda görsün bak bak bak. Kar kümbetlerine bak.
Ya hoca benim bu gece telefonu şeyi çal.
Ya şey nedir?
E bilecik
Ee,
Alarmı mı?
orada haritaya bakacağım.
alarm zili çalıyor. Ben ona bir şey etmedim ama kız.